Merhaba arkadaşlar, benim adım Oxertare. Bugün sizlerle Minecraft Tekkit Lite Modu oynuyoruz. Hemen haritamızı yaratalım. Voxer TR diye tam böyle bir ad koyalım. Survivor. Hileleri açacağım. Bir bug falan olursa modlara pek güvenmiyorum. Bonus chest açık. Yakıtlı bir yer olmasını istiyorum. Hani yakıtlı bir yer olursa yani yapım mod bildiğimden dolayı yakıtlı bir yer olursa kolay olacak şimdi, zorlaşmaz. Bu ne lan? Bu ne lan? Tamam, hemen bonus chest'imizi açalım. Bir tree tap, kazma, taş balta, tamam. Şimdi şunları da hacılayalım. Lan. Şimdi şu tavukları ilk başta tık neye mi bakıyorsun ya? İlk başta yemek lazım bize. Şunları ben bir harcayayım. Gel lan buraya. Tık, kaçma ama. Tık. Heh. Tamam. Şimdi ağaç tarafta var. Yakıt mı gördüm? Evet, yakıt gördüm galiba. Siyah. İnşallah yakıttır. Çünkü yakıta bayağı bir ihtiyacım oluyor. Mod paketini bildiğimden dolayı. Yakıt var sanki oralarda. Ve ileride çöl var, çok güzel. Bir yakıt gördüm sanki der demez. Yakıt mı bu? Petrol. Güzel. Petrol. Buradan ben bir borak çekerim lan. Gel lan. Neyse. Hemen ağaç kesmeye başlayalım. Bir dakika. Şunu açalım ki itemler gitmesin. Petrollü bir yerde başladık. Petrol dedim. Bir sürü petrol var. Güzel. Gel evimi çöle yapmayı düşünüyorum. Bir de belki yeşilliğe yaparım, bilmiyorum. Şu ağacı da keselim. Burada ağaç mı yetişir lan? Siktir. Kaç. Arkana bakma. Şimdi ben evimi buraya yapacağım arkadaşlar kesinlikle. Ama çölün içine tam yapmayacağım. Şu ileride ağaçlık var, oraya yapacağım ya. Ha işte buraya yaparım ya. Neyin kafasını yaşıyorum ben lan? Siktir. Bakma bakma.
Haberle amına ananı sik. Kaç. Şimdi bu bana dalar malar sessizce. Sıçarım ben altına. Şunu da al. Tık amına koydum. Şunu da al. Petrol zarar görmesin şuradan. Ne oluyor lan? Vay amına koyayım. İyi. Şunu da alalım. Şunu da al lan. Petrole zarar veriyor. Al şunu, petrol lazım bana burada. Lan oğlum bir gelmeyin lan, durun. Odun lazım lan bana. Evi şuraya yapayım ben en iyisi. Maden. Gel lan. Şimdi şu tavukları da öldürmek. Dediğim gibi mod paketini çok bildiğimden dolayı başladım. Yani genellikle mod paketinin çoğu modunu biliyorum. Mesela bu Treecapitator mi nedir o mod? Şunu da keselim. Ağaç lazım bana basbaya. Ömür boyu yetecek kadar. Verin lan bana ağaç. Şunu da kes. Heh. Oh. Ve en önemli ağaçlardan birisi rubber ağacı. Bataklıkta olmadığımız için bunun saplingini almam lazım. Kestim o yüzden. Oh, iki tane çıkmış, tamam. Şunu da kes. Şuradaki yerler eve benziyor şu haritada. Şu lan gitti harita. Şurada bak bak, görüyor musun şuralar? Şimdi evimi şu petrolden uzağa yapmak istemem. Çünkü şey yapana kadar canım çıkar benim. Hemen şuraya bir evimizi dizeriz ya. Gel lan pezevenk. 2.64'lük yeter herhalde. Vay be, her yer petrol anasını satayım. Lazım olur. Alalım şunu. Petrol. Güzel. Koşamıyorum ya. Aa, apple. Şöyle kendine de alayım şuradan. Petrolle basa basa gideceğim. Bu da su gibi aynı. Kabarcık çıkartıyor şöyle. Neyse. Devam edelim. Şunları al. Şimcik. Şimcik. Şöyle de ağaç mı yetişir oğlum? Ben de taşık geçiyorlar. Neyse. Dediğim gibi hemen şuraya evimizi yapalım. Gece olmasın da aman aman.
Buraya kurmayacağım lan, ben buraya kuracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bak 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Şimdi evi şöyle çıkalım. Heh. Şöyle şu camları ayarlayalım. Hani ev önemli benim için çünkü çoğu eşyamı depolayacağım için. 1, 2, 3. 1, 2, 3 <clears throat> de buradan. <clears throat> Lan sesime bir şey oldu ha. Şuradan şöyle köy bulsak hacılardık ne güzel ya. 3, 1, 2, 3. Tamam. Şu modu da çok seviyorum. Direkt bitti mi eline geliyor ya. Şunu. Şunu şöyle. Yumrukladı mı lan? Birisi yumrukladı. Gel lan. Şu evlerin camlarını şöyle ayıralım da güzel olsun. 3, 1, 2, 3. Ha. Elimin ayarına tüküreyim. Mikrofonun ayarına tüküreyim. Her şeye tüküreyim abi ya. Şunu şöyle ha. Şöyle kapıyı da şuradan yaparız artık. Petrol zenginiyim lan. Arabım Arap. Her yerde petrol fışkırıyor. Haritaya bak. İki yerde varmış lan. Neyse. Şimdi bir craftingimizi yapalım. Crafting. Şunu koy. Steam varmış lan. Balta yapalım. Hı. Ha ben ne yapacaktım lan kapı. Abi şu sürükleme özelliği olsa ya çok kötü. Şimdi gidelim bir taş kazayım ben en iyisi. Taş lazım çünkü taş kazma yapacağım. Ve kum lazım. Ve ocak lazım. Her şey lazım işte bu oyuna. Kazan. Şöyle. Şunu da kaz. Şöyle. Şöyle kaz. Ama skinim de böyle çok tatlı bir adam.
Tabi Minecraft'ın premium değil, yanlış anlamayın. Ya ileride alacağım işte. 15'ini bekliyorum. Aa, kömür. Aa. Kas kas kas. Daha devam gelir bunlar, kas. Tekkit Lite oğlum buraya kas. Bir de Tekkit Lite'de arkadaşlar madenler bayağı bir çok olduğu için çoğu genellikle çıkıyor. Elması falan iyi ya, iyi bir mod, sevdim. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Bir de yeni kanal olduğum için abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah sesim çıkıyordur. Sesim çıkmazsa kafa atarım kendime. Şöyle ana copper. Şunları alayım ben ya, yazık olmasın. Şöyle yap. Taş nereden lan? Şöyle bir taş kazma. Ha bir de gelmişken şöyle bir kürek yapayım. Kürek şeyde lazım olacak. Bir de kılıç yapayım, anasını satayım. Şöyle. Şöyle ha. Şu copper'ları alayım ben en iyisi. Yazık bunlar burada durmasın. Zaten üstümde petrol var hemen. Ne kassam petrolü çıkacağım. Kazamıyorum o yüzden. Şöyle şöyle. Kas kas kas. Lazım olacak en Tekkit Lite'de en önemli maddelerden biri kömür. Enerji üreteceğimiz için ilk başta kömürden. Bir de biliyorsunuz ilk gece için kömür de lazım. Bu burada dursun. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şimdi direkt kum kazmaya elimi yapmak için. Şöyle şöyle dönerek. Bir de şu petrolden enerji nasıl alınıyordu onu hatırlamıyorum. Ona da bakacağım. Zombi sesi ve gece oluyor galiba. Bana mı öyle geldi? Az siktir, gece oluyor. Sıçtık. Şöyle toplayalım hemen toplayabildiğimiz kadar. Direkt evimize gidelim. Aha, yatak da yapamıyoruz lan. Yün de yok. İçeceğiz o zaman. En azından bir spawn point çekeyim de. Şöyle. Ocak şart. Çabuk şu camları pişir. Şimdi direkt bir çubuktan Aydınlatalım da şu biraz garip durdu, sinirime gitti. Şuraya da cam koyalım ya. Şöyle durmasın. Kel gibi. Şimdi oyunu easy tutacağım. Çöldeyim çünkü. Hemen yanım çöl. Şimdi benim petrol rafinelerim falan var. Çalalar malalar korkuyorum. İlk başta şuraya. Şuraya koyalım. Cam verin lan. Şimdi şöyle koy. Ne güzel. Şurayı da çatıdan şöyle şey yapma. Şey mi yapsam ya? Şekil mi yapsam? Yaparız ya. Camımız bol. Şöyle. Şimdi ben bir şeyimi yapayım ya. Chest'imi. Şöyle al. Şu madenleri şöyle koyalım mı? Tekini al şunun ya. Şu maden chest'i olsun şurada. Şu madenler, maden var mı lan bende? Madenim yok, maden chest'i yaptım ya. Lan. Şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Her ihtimal kaç dakika olmuş diye bakayım. Daha 7 dakika olmuş, iyi. Mikrofon Allah belanı vermesin. Bir dakika arkadaşlar, şunu şuraya sıkıştırmam lazım illa. Lan kafamdan düştü ya. Üf. Neyse sonra şey yaparım ben. Creeper gelirse diye korkuyorum, sesi açtım valla. Şimdi şöyle güzel oldu ya bak. Uhu uhu. Şimdi ben ne yapıyordum? Ha, şuna şöyle saplingleri falan koy. Ya, ne işime yarayacak? Seedleri mitleri şuraya koyalım. Şunu da at. Yemeği falan şöyle koyalım. Bu chest yemek memek chest olsun. Şimdi gene iki tane daha chest'e ihtiyacım var.